O başınızdaki nedir?
Bu tepe lambası.
Yoksa define mi aramaya gidiyorsunuz bunlar?
Satıyoruz, satıyoruz. Tarla sulamak için yani.
Defineciler alıyor mu?
Bazı alıyor, bazı almıyor.
Alanlar var yani.
Alanlar var.
Galiba böyle aranıyor.
Evet, evet.
Burada define olduğu söyleniyor. Hatta o defineyi birçok kişi de arıyormuş.
Fransızların orada altın işletmeleri varmış. Kurşun kaplıyorlarmış dışını. Kurşun diye limana götürüp yüklüyorlarmış. İçerisinde altın kaçırıyorlar. Katırlarla giderken hayvanlar düşüyor mu ne oluyorsa orada altın olduğu anlaşılıyor. Osmanlı askerler anlayınca orada bir çatışma giriyor. Fransızlar kaçıyor. Oradaki altınların ağzını kapatıyorlar. Bulamıyorlar.
Bu kaç yıl önce olmuş tahminen?
500 veya 600-700 yıl arasında.
Siz de biliyor musunuz defineciler geliyor mu? Ne diyorlar size, ne soruyorlar köy halkına?
İşte burada bir mağara aranıyor en tepede.
Orada sözde bir maden, altın madeni var.
Evet. Eskiden mesela orada derler tren raylarının üzerinde getirmişler oralara mağaranın içerisine. Köylü gören yok da bu Dağ Kızılca tarafında görenler varmışmış bunu.
Biz ne bulduk, ne gördük, ne de haberimiz var. İşte mağara varmış, altın varmış falan.
3-4 yıl önce bir ay gibi kendim de aradım.
Kendiniz de aradınız.
Aynen. Dağın gezmedik hiçbir noktasını bırakmadım. Bu Bilal denen şahıs delikten içeri giriyormuş. Külçeler çıkarıyormuş. Biz de nereden baksan 10 kişi falan çıktık.
Bilal Bey de yanınızda mıydı?
Yok hayır. Söylemiş birilerine, kulaktan duyma bize geldi haberler. Demiş bir delikten ben para alıyorum külçeler. Bir tanesi 15'er kiloymuş. Çok varmış, aşırı çok varmış.
Peki 800 ton diyorlar. 800 ton olduğunda nasıl?
8 ton ben duymadım da bir kamyon yükü falan var diye duydum. Köy yakın ya. Sabah çıkıyorduk, akşam iniyorduk. <laughs>
Neyle arıyordunuz?
Yani işte bak bunlar köylü yani hepsi diyorlar işte Bilal anlatıyor her gün gidiyormuş, her hafta gidiyormuş, alıyormuş.
Çalışan insan nasıl gidiyor Müge Hanım? Benim eşim belediyede çalışıyordu. Nasıl gidiyor? Doğru düz izini yok, bir şeyi yok. Nasıl gidiyor?
Hayatım ama niye Bilal diyorlar mesela Ahmet Mehmet.
Ben de bilmiyorum Müge Hanım. Ben kendim çözebilsem zaten buraya gelmezdim. Ben nereden bileyim?
Ama şimdi benim çözeceğim olan Ahmet yani Bilal'in yalan söyleyip söylememesi değil ama <clears throat> Bilal'in bunu kiminle bu işi yaptığını eğer bulursan Bilal'in ortadan kaldıran kişiyi de bulmuş oluruz.
Ben nereden bileyim? Ben nereden bileyim?
Peki.
O gün peki senin
Köy yakın ya. Sabah çıkıyorduk, akşam iniyorduk. <laughs>
Neyle arıyordunuz?
Valla çubuklarla arıyorduk. Bakırdan mı oluyor artık neydense onlar. Boşluğu ölçüyormuş herhalde o. Onlarla falan aradık. Boşluğa veya suya gittiği zaman böyle gidiyorsun ya. Geziyorsun geziyorsun. Böyle bak hafif hafif hareketleniyor bu. Böyle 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 böyle. Böyle oldu mu? Böyle çapraz oldu mu? Nokta orası.
Peki Ahmet abi sen de bilirsin bunu. Bir anlatsana, bu çubuklarla ne yapıyorlar? Gel gel öğren sen de bak.
Ben neden öğreneyim ya? Öğrenmek
Ya bak doğrusunu yapamamışsın Ahmet abi biliyor.
Ya şimdi bak. Şunu kırıyorsun tamam mı? Tut bak şunu şöyle. Bir çubuk daha geçeceğim. Bunu böyle tuttuğun zaman buraya gidiyorsun oraya tamam mı?
Ha.
Aynı o şekilde. Mal bu yansa bu yana dönüyor.
Allah Allah.
He. Aşağıda mal varsa duvarını ölçmek istiyorsan aynı bu şekilde bak.
Bir şey varsa öyle dönüyor.
Bak. Ha.
İkisi bir mi?
Bu yukarı kalkıyor, bu aşağı iniyor. Boşluk varsa aynı bu şekilde.
Biz demek ki yanlış tutuyormuşuk abla. Vallahi boşu boşuna aramışık biz. Yanlış yere gidiyormuşuk hep. <laughs> Bizimki hep böyle oluyordu. Çapraz. <laughs>
Ahmet Bey, siz nereden biliyorsunuz?
He. Ben yapmadım bu işi hayatımda. Definecilere bakayım ben şimdi. Aynı o şekilde yapıyorlar. Burada ne var, şu var, bu var. Ben de diyeyim burada ayıp söylemesi kök diyorum onlara. <laughs> Kızıyorlar bazen böyle. Kazıyorlar, kazıyorlar. Bunun dediği bir kaya çıkıyor, ham toprak çıkıyor.
2-3 defa böyle kapandı. Baktık her taraf kaya. Kazmak mümkün değil, kazamadık. <laughs> 5 metre girdik kaldık sonra. Giremedik içeri. Ah bir ulaşsaydık.
Altınlara ulaşamadınız.
Evet. Dağın var ya, adım atmadık, hiçbir yeri kalmadı. Her tarafını gezdik ama.
Faik beni ne çağırma? Hiç çağırmadın beni ya.
Eskilerden diyorlardı ki hani Fransızlar, Hititler, eski Yunan yaşamış bu dağın bizim eteklerinde. Olimpikos mu? Öyle bir ismi varmış herhalde Nifta'nın eski ismi. Onların duyduklarımızla Bilal'in ne, desteğin ne bir, onun söylentisi ne bir, Bilal'in. Her tarafını dolaştık ama bir şey bulamadık.
Sen de dağdasın hep. Çok defineciler görüyor musun? Geliyorlar mı? Kazıyorlar mı?
Vallahi bunun gibi define çok görüyorum ama bir tane bura yok.
Haritalarla geliyorlar, haritalarla geliyorlar.
Haritalarla.
İnan bak haritalarla ben de gördüm. Şu kahvede oturuyorduk. Haritalarla geliyorlar. Haritaları gösteriyorlar. Bir kaya diyorlar. Kayada bir işaret varmış.
Var. Karabel'deki araba mevzusu diye.
Karabel'de o.
Ha, Arap aynı böyle yapmış bak. Arabanın heykeli vardı 70'li yıllarda. Definecinin biri de kızıyor. Arabanın kafaya bir tane balyoz giydiriyor. <laughs> Kafanın içinde bir şey altında.
Orada mı bulmuşlar?
Tabii.
Kafasının içindeymiş altında.
Kafanın içerisinde şu an.
Yıllardır ben bildiğim hep aramaya geliyorlar ama bulana hiç rastlamadık.
Şimdi orada bir tane Arap heykeli varmış yani Arap dedikleri herhalde hani o döneme ait hani böyle bir başı var. O da bir yeri işaret ediyormuş. Sonra aramış aramış defineciler bulamayınca o heykelin kafasına balyozla bir vurmuşlar, bir sürü altın dökülmüş kafasından. Evet yani onlar böyle çil çil altın diye anlatıyorlar. Yani konuşulan bu yani. Hani bir altınlar da var ki demek ki millet konuşuyor yani bunu. Ama bu son külçe altın meselesi Bilal Bey'den çıkan külçe altın meselesi.
Evet. Emine Hanım, eşinizi o gün dövdüklerinde gördüm diyor.
Bir devam edelim.
Yıllardır ben bildiğim hep aramaya geliyorlar ama bulana hiç rastlamadık. Eline harita alan gelmiş, harita alan geliyor. Kırıkların dağında altın var diyen geliyor. Hiç bulanı görmedik.
Şu anda mevsimi.
Tabii soğuklarda.
Ha, şu an mevsimi mi?
Şu anda mevsimi. Toprak kaba ya. Şu anda kazılır ama yarın toprak kuruduğu zaman kazmıyorlar. Yağmur başladığı zaman şu anda kazılır hani.
Tam define mevsimi.
Tamam. Bir de ay varsa şimdi gece falan kazılır. <laughs> İnan valla.
Define lambaları da geliyor zaten.
<laughs> Vallahi Allah da geliyor.
Her gece rüyalarıma giriyor. Orada 100 lira 200 liradan bahsetmiyorlar. Tonlarca altından bahsediyorlar. Bilsem giderim, ararım, tararım, bulurum, kimseye de kaptırmam.
Burada bir şey var mı acaba? Biz de bilmiyoruz ama böyle bir söylenti var. Burada bu da her taraftan insanlar geliyormuş. Ben 60 yaşındayım. Bu dağda hiçbir şey, kimse bir şey bulduğu yok. Ama bu Bilal, ben vallahi acıyorum bu çocuğa ya. Bu ne oldu bu çocuk, ne oldu? Bulunmadı mı?
Ama köyden bir sürü kişi kaçırmış Bilal'i.
Daha yeni haberimiz oldu.
Vallahi burada bir şey yok.
Bilal bulunacak, Bilal ne var açık. O başka çare yok.